Bebek Merkezi, Beykoz, Night Palace, Necla, Tankut, ha, tamam. Üf, çok eksik var ya. Savcım.
Çıkarmışsın kardeşim.
Ya çıkardım da savcım çok soru işareti var. Çok boşluk var ya. Hoş geldiniz sayın savcım.
Efe Savcı bize eşlik edecek. Birlikte çalışacağız.
Öyle mi? Tabii siz nasıl uygun görürseniz sayın savcım.
Hepsinin sesi düşmeye başladı. Onur'unki de dinlemeye başladık.
Güzel.
Yalnız bu oğlu Tankut'un telefonu kapalı, ulaşamıyoruz.
Ya bu kesin başka numaraya geçmiştir ya.
Ya bulacağız, onu da bulacağız, araştırıyoruz. Hoş geldiniz savcım.
Hemen gelmeniz gerekiyor. Efe savcım.
Nereye hemen gelmeniz gerek ya?
Şey, bilişime başkomiserim dinlemeye bir şey takıldı.
Ha.
İyi başladık güne ha.
Hı.
Amirim.
Vallahi öyle.
Öyle desene kızım ya. Biz de telaş yapıyoruz. Geç. Siz gelmiyor musunuz sayın savcım?
Geliyorum başkomiserim.
Buyurun.
Ama Ayşenurcuğum, Tankut meşgul biri biliyorsun. Dükkan var.
Ama aramıyor da. Mesaj bile atmadı.
Sen gel yanıma. Evdeyim ben. Gel kalırsın da.
Önce bir daha dükkana uğrayayım. Belki Mahmut biliyordur.
Kız anasının bilmediğini Mahmut mu bilecek?
Ortağı değil mi?
Ya sen gel yanıma. Ben nerede diyeceğim sana. Hadi bekliyorum.
O kızı o eve girmeden alalım. İzleme yapan arkadaşlarının yanına ekip gitsin. O kız o eve girmeden alalım.
Emri anlaşıldı savcım.
Bu dükkan, ortağı Mahmut mu ne? O kimdir, necidir öğrenelim.
Savcım, ben galiba biliyorum.
Kızım nereye gidiyorsun?
Amirim gelin.
Hay Allah.
Evet. Dinliyoruz.
Bu dallama, yani vatandaş, habire biriyle bir fotoğraf paylaşıyor. Hemen bir bakalım. Mahmut. Mahmut Ardagül. Hemen bir bakalım.
Savcım, ekipler kız almaya gittiler.
Güzel.
Buyurunuz. Netleş iletişim, telefon dükkanı Reşadiye'de.
O adresi bana yollayıver. Savcım, siz bu gelen kızla ilgilenin. Ayşe Nur'la durumu izah edin. Anne oğulla ilgili bir malumatı var mı öğrenelim. Amirim, siz de ekiplerle irtibatta olun. Ya bir aksilik olmasın maazallah.
Emir anlaşıldı savcım.
Yalnız savcım, kızı bırakmayalım. Şimdi o nereye düştüğünün farkında değil daha. Eğer salarsak koşa koşa geri gider.
Tamamdır savcım, siz merak etmeyin.
Eren, biz de kendimize bir telefon mu baksak?
Zaten anca bakabiliriz savcım. Biz takoz kullanmaya devam.
Adres bende mi?
Doğrudur savcım.
Alayım başkomiserim.
Buyurun savcım. Montunuz.
Dallama.
Az bile dedim. Şerefsiz.
Bunu on bine sayarım. Sana da bunu veririm. Bak bu temiz. Kullan bu makineyi. Üstüne de bana bir on bin ver. Kapatalım konuyu.
Abi benim kız da bir telefon istiyordu. Baksak mı ya?
Senin ekran koruyucu da kırık değil miydi? Onu da değiştir kardeşim.
Hay yaşa ya.
Abi ben bir düşüneyim.
İstediğin kadar. Hatta başka bir yerden de fiyat al. Biz buradayız.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Buyurun yardımcı olalım.
Bizim telefonun ekran kırık da. Bir bakabilir misin şuna?
Hangisinden olacak abi? Ya, hayalet var, mat var, klasik var.
Ucuz olsun.
Eyvallah. Yeni mi düştü bu?
Ha, beş dakika oluyordu şöyle.
Tankut yok mu lan? Yok. Hasat toplamaya gitti. Mersin Adana attı.
Gelince arasın beni. Neyse. En azından emektarı yenilettik.
Eren, bu arkadaşı da dinleyelim. Kış vakti ne hasadı oluyormuş bir öğrenelim.
Belli sanki ha.
Belli. Belli ki bu Necla'dan başka kadınlar da var. Tankut Efendi de ağa düşen kızları topluyor getiriyor.
Bunların ahına da, kuracağı düzene de. Bir de para verdik ya. Boğazlarına dizine dursun hepsini.
Eren, Adana, Mersin civar illerde kayıp kız ilanı var mı? on sekiz yaşından küçük ya da az büyük. Onlara bakalım. Makaselerden de kayıp ya da kaçan bilgisi gelecek mi? Bunları takip edelim.
Tamamdır abi.